Alevi Bektaşi Derviş geleneğinin önemli temsilcilerinden olan Kalburcu Şeyhi Pir Ahmet Dede'yi anma etkinliği yapıldı. Merkeze bağlı Sofça Köyü yakınlarındaki Pir Ahmet Dede Türbesi'nin bulunduğu alanda düzenlenen programın açılış konuşmasını Oktay Dede yaptı.
Bu velilerin yansıttığı ışığın tarihsel merkezlerinden birisi de Kütahya ve çevresi olmuştur. Kalburcu Pir Ahmet Dede bu bölgede Alevi Bektaşi derviş geleneğinin önemli temsilcilerindendir. Hepsi de bu ilmin dağıtıcılarıdır.
Açılışı yapılan Frigya Merkezi ile bölgenin canlanacağını söyleyen Kalburcu Şeyhi Pir Ahmet Dede Kültür Derneği Başkanı Ahmet Özcan emeği geçenlere teşekkür etti.
Yeni yapılan Frigya Karşılama Merkezi'nin Pir Ahmet Efendi Türbesi ve bu alanla birleşmesiyle buranın daha bir canlı bir hale geleceğine inanıyoruz. Bundan sonraki törenlerimizi ikisi birlikte turlar düzenleyerek hem türbe hem Frigya Karşılama Merkezi'nin turizm merkezi olarak bu şekilde Sayın Valiliğimizin önderliğinde çalışmalarımıza devam edeceğiz.
İslami ve insani değerlerin günümüze kadar geldiğini söyleyen İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş, o değerlere şükran borçluyuz dedi.
Silsiletü Zeheb şeceresi. Yani altın silsile. Ne anlama geliyor? Bu değerler, bu imani, İslami değerlerin kaynağı Hazreti Peygamberimiz. O Allah'tan almış. O da Hazreti Ali Efendimiz'e bunu emanet etmiş. O da silsile halinde Kalburcu Ahmet Efendi de bunun bir parçası oluyor. Bu rahmet ırmağını bugüne kadar taşıyor. Biz bugün o çeşmeden o suyu içiyoruz. O tertemiz suyu içiyoruz. Onun için onlara gerçekten şükran borçluyuz, teşekkür borçluyuz.
Pir Efendi'nin makamında geçmişte çok ciddi çalışmalar yaptık diyen İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz şunları kaydetti.
Bu manevi havzada Pir Hazretlerinin makamında, onun eteğinde geçmişe göre çok ciddi çalışmalar yaptık. İl Özel İdaresi olarak, İl Genel Meclisi olarak bugün çok şükür yüzümüz kızarmadan sizleri ağırlayabilecek bir noktaya taşıdık. Ama yapacak daha çok işlerimiz var burada. Bugün türbe haricinde tüm yapılaşma yenidir. Son 10 yılın eseridir.
Programlara katılmak için Kütahya'ya gelen İçişleri Bakan Danışmanı Doktor Ali Arif Özzeybek, Pir Ahmet Efendi gibi büyük erenler bize hikmetli sözlerle önderlik etmişler dedi.
Pir Ahmet Efendi gibi büyük erenler bize bu yaşamımızda bize hikmetli sözlerle önderlik etmişler doğru yolu bulmamız için. Bizim tekrar Pir Ahmet Efendi'yi anarak idrak etmemize sebep olması için bir vesile.
Geldik gidiyoruz ama önemli olan gerçekten ebedi istikametimiz cennete, Allah'ın sevgili kulu olmak ve burada kalmak için mücadele etmemiz lazım. Bunun için de bu erenler bizim için gerçekten büyük bir rehber. İyi ki onların yolundan gidiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanı Alim Işık, evliyaların kültürlerinin yaşatılması gerektiğini vurguladı.
Belediye başkanı olduktan sonra dernek başkanımız başta olmak üzere bu camiadan hangi hemşerimiz Kütahya Belediyesi'ne gelip bir talepte bulunduysa mümkün olduğunca geri çevirmemeye çalıştık. Ve o günden bugüne biraz önce Musa Başkanım da ifade ettiği gibi hem buranın imarı, yeniden düzenlenmesi, altyapısı veya üst yapısıyla şehrimize yakışır hale getirilmesi hem de bu değerli canların kültürlerini yaşatmaları adına belediyemizin de elinden geldiğince katkısını esirgemedik.
Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap, Pir Ahmet Dede'yi rahmetle andığını ifade etti.
O soydan gelen Ehl-i Beyt yolunun yolcusu Pir Ahmet Kalburcu olmak üzere tüm rehberlerimizi hepsini saygıyla, hürmetle, rahmetle anıyorum. Bu tören vasıtasıyla tekrar bu şiarı tekrar duyduğumuz, tekrar yaşadığımız ve tekrar hatırladığımız için de bunu düzenleyen tüm tertip komitesine teşekkürlerimi arz ediyorum.
Konuşmasında Malazgirt Zaferi'ne değinen AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel, farklılıklarımızı bir araya getirerek bir millet olma şuuruna hep beraber vardık şeklinde konuştu.
Anadolu 1071 yılında Malazgirt Zaferi ile Türklere vatan oldu. Bu vatanı biz işte 1000 yıldır bu topraklardayız. Kendimize vatan yaparken aynı zamanda çeşitli kültür kodlarımızı da bu topraklara işledik ve bizi bir millet yapan farklılıklarımızı bir takım o farklı düşüncelerimizi bir araya getirerek bir millet olma şuuruna hep beraber vardık.
Pir Ahmet Efendi bu medeniyetin kökleşmesine çok büyük bir katkı sunmuş değerli alimdir diyen Vali Ali Çelik de, bugün de o manevi ruhunu üzerimizde hissediyoruz ifadesini kullandı.
Anadolu erenleri bu ülkeyi, bu yurdu vatan yapan, Türkleştiren, Türk milletinin kökenlerini bu topraklara diken insanlar. Pir Kalburcu Şeyhi Pir Ahmet Efendi de bunlardan bir tanesi. 1600'lü yıllarda yaşamış ve bu medeniyetin kökleşmesine katkı sunmuş çok değerli bir alim. Çok değerli 2. Selim'in bile bazen fikirlerini tanıştığı bu yurdun Türkleşmesi ve vatan kalması için bize ait olan değerlerin yaşatılması için büyük bir çaba sarf eden erenler. Bugün de hala manevi ruhunu üzerimizde hissediyoruz.
Program çeşitli etkinliklerle devam etti.
Naci deryasında yüzen gemiler,